Yemen'in e, şeyi Alevidir halkı.
Hı hı.
Bu da tabii Suudi Arabistan'ı şey yapıyor, rahatsız ediyor.
Arabistan Sünni.
Tabii hayır Sünni, Sünni olsa Yezidi.
Yezidi.
Ha, bu ayrı bir şey.
Evet.
Ya Sünnilik ayrı bir şey, Yezidilik ayrı bir şey.
Yezidi.
Arabistan Vahabi diyorlar ya kendilerine, hani Abdülvahhab diye bir kralları vardı zamanında, Atatürk zamanında.
Hı hı.
Yani mesela o kral dedi ki Vahabistler, Vahabistler, Vahabilikte ya da Yezidilikte. Yezidilikte şu vardır, mezarlar imha edilir.
Evet.
Mezara gidilmez, mezar bidattır, putperestliktir der, der. Ve Medine'de Peygamberimizin mezarını dinamitle uçurmaya gidiyorlar. Şey Vahab, Abdülvahhab, yani Vahabiliği kuran adam, İngiliz ajanı, alçak.
Evet.
Her neyse Atatürk diyor ki resmen açık açık bana diyor çizmelerimi, üniformamı giydirtmeyin, Medine'ye geliyorum sizi bir daha yenmeye. Vallahi bıraktılar korkudan.
Evet.
Atatürk'ün lafı bile yeter, ona çok borçluyuz. Ey Müslümanlar, eğer Atatürk bunu, bu lafı söylemeseydi Medine'de peygamberin mezarı yoktu. IŞİD'in girdiği hiçbir yerde mezar bırakıyorlar mı? Mezar diye bir şey yok. Hadi bakalım Müslümanlar. Hani Müslümanım diyen Müslümanlar. Bunlara bir cevap ar- aramanız, bulmanız gerekiyor. Peki ne yaptı şey Arabistan?
Evet.
Arabistan şunu yaptı ya da yaptırdı. Amerikan üslerine saldıranlar Yemenler değil, petrol kuyularına. Hayır yok. Peki bu kime yaradı? Bir tek insana yarıyor. Bir tek insana. Aramco'nun sahibi kim? Araplar değil ki. Arap yazıyor ama Araplar değil. Kim peki? Amerika. Yani Siyonist Amerika. Aramco'nun sahibi, Exxon'un sahibi, Texaco'nun sahibi tek bir millettir. Aramco Arapların değildir. Araplar prim alırlar. İsim hakkı gibi Aram yazıyor ya orada, Aramco.
Hı hı.
Arap isminden prim alıyorlar, hisse alıyorlar.
Evet.
Aldıkları hisse yüzde on iki buçuk. Kalan, kalan nereye?
Geri, geri.
Cukka oraya.
Evet, Siyonistlere.
Peki bundan kimin bir faydası olurdu? Eğer bombalanırsa petrol kuyuları, daha evvel bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde öl krizi, petrol krizi diye bir şey vardı. Ee, insanlar arabalara binemediler.
Benzin alamadılar. Türkiye'de kuyruklar oluştu biliyorsunuz. Bunun adı öl krizi, yani petrol krizi anlamına gelen bir kelime.
Evet.
Almanya tamamen teslim oldu petrol krizine. Bunu daha önce de yapmışlardı. Demek ki böyle bir şey yaptıkları zaman ben şunu size söyleyeceğim. Ee, sevgili dostlar, bu petrol krizini Amerika planladı, yarattı. Petrol e, kuyularını bombaladı. Petrol piyasasını, borsasını yüzde seksen yükseltti, kendi yüzde sekseni. Şu anda petrol krizinden tek kaza, bakın dünyada yüz seksen ülke var neredeyse, bağımlı bağımsız. Sadece Amerika. Sadece Amerika. Nasıl bir şey bu? Sadece Amerika petrol krizini
Çıkartıyor.
den şey çıkardı. Doları kurtarmak adına ve bizlere de günde iki zam yaptırmak için. Zaten gerek yok Amerika'nın petrol, kendi petrolünü bombalamasına da. Ama bize haftada, haftada günde iki zam iyi şeyler değil mi? Motorine yedi kuruş, sonra yirmi bir kuruş falan filan sürekli zam geliyor.
<laughs> Evet, sürekli zam geliyor. Doğru.
Bir de Ö T V diye bir şey icat etmişler. Bunu Ö T V'den alıyoruz. Özel tüketim vergisinden düşüyoruz bunu. Aman Allah'ım, inşallah aranızda çok maliyeci vardır. Bunun yanlış olduğunu hemen size söyleyeceklerdir. Böyle bir şey yok. Amaç başka orada. Şimdi Amerika, Amerika bu krizden inanılmaz kazandı. İnanılmaz kazandı. O kadar büyük kazandı ki ben burada bu, bu değerleri açıklayamayacağım çünkü e, bunlar internette arayacağız şeyler. Bu kriz kime yaradı diye sorarsanız belki çıkacaktır. Amerika'ya. Amerika şu anda ihya oluyor. Böyle bir kriz yaratıldığı için. Demek ki İran saldırmadı. Ne dediler? Yemen saldırdı. Çünkü Yemen'i destekleyen İran. İran saldırdı dediler. Amaç başka. Amaç İran üzerine insanları götürmek. Ruhani dedi de biz yapmadık dedi. Zaten yapmadığımız belli dedi. O kadar şey varken, casus teşkilatları varken, uydular varken, gizli çekimler varken bizim yapmadığımız zaten belli. Bunu kim yaptı? O kadar basit, Amerika yaptı.
Aynen.
Kime, kime yaptı? Kendine yaptı. on iki Eylül kim yaptı? Amerika yaptı. Niye kendi yaptı? Ya insan kendine yapar mı? Yapar. Neden? Birkaç sebepten. Bir tanesi dünya şey e, ne örgütüydü orası?
Dünya Ticaret Örgütü.
Ticaret örgütü. Binaları onlar.
Hı hı.
Şimdi birincisi o binaların yıkılması lazımdı.
Yıkılması lazımdı ki içindeki inanılmaz evrakların yok edilmesi lazımdı. Yaptılar, bunu yaptılar.
Evet.
Şu çok önemli. O binaların nüfusu demiştim ki elli binden fazla. elli binden fazla.
Neredeyse bir şehir.
Bir şehir, her bir binanın nüfusundan bahsediyorum. O kadar insan çalışıyor ki. Ya bir binada altmış dört yetmiş dört tane şey e, asansör yıldırım hızıyla gidip geliyor. Yıldırım hızıyla adam taşıyor. Taşıdığı adamların sayısı on binleri geçiyor. Bir andaki.
Evet.
Böyle bir Amerika'da o hele ki Dünya Ticaret Merkezi ki bütün Yahudi e, Siyonistlerin şeyidir, başının tacıdır değil mi o? Orası.
Aynen.
Orada olmaları gerekiyordu o gün. Bir tane bile yoktu. Bir tane bile Musevi ölmedi o gün. Pakistan'da öldü, Türk öldü, Amerikalı öldü ama bir tane bile Musevi yoktu. O gün herhalde onların e, ayın günüydü. Böyle olabilir mi?
<laughs> Haber aldılar diye düşünüyorum. Gerçekten de o iki uçak çarpmasından sonra binadan bir tane bile e, Yahudi Musevi çıkmadı maalesef.
Musevi çıkmadı. Evet, Yahudi yoktu.
Evet.
Demek ki Yahudiler Allah seviyor, onları koruyor. Onlara bir, başlarına bir kaza gelmesini engelliyor. Böyle bir şey ancak Murphy yasası da olur. Yani yüz bin kişi içinde bir tane yarım kan Yahudi yok muydu? İşte Murphy yasasına göre yokmuş.
Olması lazım.
Böyle bir şey olamaz.
Yani.
O da olamaz. Efendim şimdi neyi anlatıyordum ben? Diyordum ki
E, Amerikan petrol krizini anlatmıştınız.
ha tamam.
Ondan ön...
Amerika kendi kendini bombalar. Bunu, bunu hep yapar. Bazen Amerika tutar, beyaz şeyleri vardır onların, miğferleri vardır. Beyaz miğferlerin beyaz olmasının sebebi işte biz Kızılay'ız, Kızılhaç'ız numarasıyla, Birleşmiş Milletler'den gönderiliyoruz numarasıyla gidip hardal gazı atmak. Sonra da Esad yaptı.
Evet.
Esad yaptı. Bunun üzerine Amerika geliyor, hop, bombalıyor oraları falan.
Kendileri yapıyorlar.
Kendileri yapıyor.
Kendileri bombalıyor.
Beyaz miğferleri bir ara araştırın. Kimdir, nedir bu adamlar? Niye beyaz miğferler? Ne arıyorlar Suriye'de? Hele hele neden e, şeylerin e, e, A B C ya da N B C silahlarını, yani nükleer, biyolojik, chemistry, kimya silahlarının, İngilizce saldırıyor bana şu anda. Neyse şeyini e, silahlarını neden sadece beyaz miğferler denetliyor?
<laughs>
Beyaz baretliler, baret, miğfer.
Evet.
Biri Türkçe, biri işte İngilizce. Baret veya bere veya baret veya miğferler, beyaz miğferler.
Miğfer.
Onlar şey diyor, denetliyor. Onlar denetlerken de tiyatro oynuyorlar. Çocuklara diyor şimdi, şimdi sen bayılacaksın. Birkaç da mor bir şey resim yapıyorlar üstlerine.
Onun birkaç tane videosu da ortaya çıktı kaptanım.
Onlar rezalet diye.
Yani oyunları.
Çocuğum gülme diyor, bak diyor, sen ölüyorsun diyor burada diyor.
Hı
Çocuk kik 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 gülüyor.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Beyaz miğferler.
Skandal.
Evet, şimdi gelelim Amerika'nın bütün bunları yaptıktan sonra mağdurlara oynamasına. Amerika iyi oldu. Aldı, parasını aldı, büyük para kazandı.
Bu kaostan büyük para kazandı.
Bize, bize bindirilen şeyler var ya, varili kaça çıktı? seksen lira değil mi? seksen dolar.
Evet.
Ya çok yüksek bir şey bu. Ya bir varil altmış dört altmış beş lirayı geçmemeli. Hay bundan biliyorum ya.
<laughs>
Hay Allah ya. Beni konuşturma. Her şeyi biliyor diye bildiğimi söylüyorum sana.
E, e, kaptanım yani
Yani seksen ne demek seksen şey dolar varil. Her neyse bırakalım artık Amerika'yı. O zaten uğursuzun teki.
önde gideni.
Evet, gelelim biz e,
Üç, üçlü zirve.
Dugin olayına. Ha, evet, işte Dugin olayına gelelim.
Hı hı.
Dugin'i hep söyledim. İnşallah bir gün de şu rustik masaya gelecek, oturacak.
İnşallah aramızda olur o da.
Şu aramıza mı koyacağız? Oraya koyacağız.
E, o, olabilir, neden olmasın? Bir tane daha.
O geldiği zaman bir de ayrıca bunun yanına BRICS bayrağı koyacağız.
Aa, evet.
Bunu hatırlıyorsunuz değil mi canlar, candaşlarım?
Evet. Evet.
Bu neydi? Dört yöne olan Allah yazısı.
Evet.
Hani geçen hafta bunları da göstermiştim.
Hı hı.
Şu şeyde. O da onun büyütülmüş şekli. Diğer adıyla bu. Şunu lütfen not tutun. Çünkü bu üç yüz sene sonra bir daha dalgalanacak bir bayrak bu.
Evet.
Mehdi'nin kara sancaklı bayrağı.
Evet.
Mehdi'nin kara sancaklı bayrağı.
Evet.
Sadece dört yöne doğru dört tane Allah kelimesi var.
Evet.
Olay bu.
Kara, Kara Sancak bayrağı arkamızda, yayınımızı öyle yapıyoruz.
Başka bir şey yok. Arkamızda. Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel.
Şimdi <coughs> Dugin gelecek dedim.
Bugünden bahsediyordu kaptan.
Aramıza bir gün gelecek.
Hı hı, İnşallah.
Gelecek, sahiden gelecek. Bunlar Atatürk'ü falan Anıtkabir'i arada bir görmezlerse yapamıyorlar.
Yapamıyorlar.
Elon Musk falan filan.
Evet. Elon Musk da gelmişti.
Zaten bizim Türkler, Aziz Sancar falan onlar zaten geliyorlar.
Evet.
Onlar zaten geliyor.
Atatürk'e özel bir ilgileri var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. O da gelecek. Atatürk'ü gördüğü daha evvel gelmişti ama bu sefer Atatürk için ayrıca gelecek. Geldiği zaman da inşallah buraya çıkartacağız. Buraya koyacağız.
İnşallah kaptanım.
O e, Kazan Türkçesiyle konuşacak.
Biz de Türkiye Türkçesiyle.
Ben, ben yok, ben onu çeviririm konuştukları kelimeleri.
Ha tamam, tamam.
Onları çeviririm.
Ee, çok güzel olur. Bu arada siz e, birçok Türkçenin lehçesini de çok iyi biliyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Ben çeviririm onu.
Aha.
Zamanında şeyde çevirmiştim. Kültür Bakanlığı'na da çevirmiştim. O zaman orada çalışıyordum.
Evet.
Her neyse, e, Dugin, bir daha hatırlatalım. Büyük bir adam, Avrasya kuramını kuran adam, birisi, birisi kurmanız gereken diyen bir adam, durup dururken birisi ortaya çıkartan adam.
Şu anda Putin'in bütün politikalarını yönetiyor.
Evet.
O yönetiyor. Onun yazdığı kitaplar Rusya'nın bütün kitapları şeyini, e, politik dümenini ya da jeopolitizmini veya işte neyse konjonktürleri falan yönetiyor.
Yön veriyor.
O kelimelere girmek istemiyorum.
Yönetiyor, evet.
Hiç sevmiyorum onları. Ondan sonra bunları yönetiyor. Bu büyük adam bizimle ilişkili. Niye ilişkili? E eşi Türk. Eşi Türk olmasını nereden bilsin Kazanca?
Evet.
Kazan Tatarların dilini. Demek ki var bir şeyler. E, bu kişiyle bizim direkt bağlantılarımız var. Gene anlatmıştım. Bir Müfide Atalay Hanım vardı onun.
Atalay'dan, hanımefendiden bahsetmiştiniz.
Onun e, Kazan Türklerinden olduğu için evet, evet akrabalıkları onların var akrabalığı.
Ondan dolayı akrabalığımız bile var demiştiniz.
Ben de tabii o benim evlatlı olduğum için step mother, step akrabası oluyorum onun.
Aha. Evet. Evet. Step akraba olmuş.
O şekilde. Şimdi biz görüştük. Hep görüşüyorduk. O program, programları seviyor bunları. Bizim bu yazdığımız, şu anda size naklettiğimiz on beşe yakın, on üçe yakın programı o izliyor. O izliyor, şaka etmiyorum. Peki izliyor. Neyi konuşuyoruz? Onlarla da yazışıyoruz ya, chat biçiminde.
Evet.
Mirç var ya, Mirç.
Aha. Aha.
O, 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 o tarz.
Evet, karşılıklı sohbet programında yazışıyorsunuz.
Tabii tabii. Burada farkı, Mirç'ten farkı şey de var. Kişiler şey, profil resimleri göz, görünüyor.
Gözüküyor, evet.
Gözüküyor. O sadece o var fark olarak.
Hı hı.
Ee, ama tabii hepsinin gözükmüyor. Sadece kim kimle muhatapsa o ikisinin resmi görünüyor orada. Öyle bir şey bu da. İcabında sessiz yapıyorsunuz, icabında sesli yapıyorsunuz.
Evet.
Skype gibi.
Hı hı.
Onun gibi.
Skype programı gibi.
Hı. Ee, öyle bir şeyimiz var bizim, bir e, bağlarımız var. Orada büyük e, şeyler konuşuluyor. Birisiyle ilgili vesaire.
Evet, stratejik konular konuşuluyor.
Hem de nasıl, hem de nasıl, deli gibi konuşuluyor. O son konuşmalardan birinde ki onları ben de size vermiştim. Bakın Ali İmran yüz üç, arkadan gelen yüz dört.
Evet, iki program önce.
Ali İmran yüz on üç, şey yüz dokuz, arkadan gelen yüz on. Ali İmran yüz on üç, arkadan gelen yüz on dört. Bu yüz dört, yüz on ve yüz on dörtte onlar iyiliği emreder, kötülüğü yasaklarlar diye.
Evet.
Hani emri maruf deniyor. Hep iyiliği emreder, başka kötülük yapmayın der.
Evet.
Demek ki sevgili olmanın, uçurum kenarından kurtulmanın, Allah'ın ipine sarılmanın bir şartı da buymuş.
Evet.
Sevgi dolu olmak.
Evet.
Bu.
Peki ne oluyor? Şimdi yüz üç okuyalım önce.
Tabii hemen.
Arkadan yüz dördü okuyalım.
Tamam, yüz üç ve yüz dördü. Evet. Topluca Allah'ın ipine sarılın, ayrılmayın ve Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın.
Evet.
Hani siz düşman idiniz de o kalplerinizin arasını uzlaşla, uzlaş, uzlaştırdı da onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz.
Tırarak. Evet.
Siz bir uçurumun e, tam kenarındayken sizi oradan doğru yola eresiniz diye kurtardı. Allah ayetlerini size işte böyle açıklar.
yüz dört.
yüz dört. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir.
Şimdi yüz on.
Hemen yüz ona bakıyorum. Arkadaşlar bana yüz onu gönderebilir misiniz?
yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört alalım.
Evet, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dördüncü ayetleri de gönderirseniz.
Onları da öğreteceğim Putin'e. Onları da <laughs> öğreteceğim.
<laughs> Onları da öbür geldiğinde okuyormuş.
Evet.
Evet, çok iyi olur.
Vlad, Vladimir, Vlad, Vlad. Velet yani, velet.
Evet. yüz on geldi.
Hı.
Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız. Ee, ehli kitapta inanmış olsaydı kendileri için hayırlı olurdu. İçlerinde iman edenler olmakla beraber çoğu fasıklardır.
İşte bu zikzak falan dediğim ya, zikzak dediğim bu içlerinde bir az bir grup, bu zikzak dediğim grup, bunlar iman etmişler Allah, sizler gibi, bütün Müslümanlar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Evet ama hepsi bir değildir diyor.
Evet, çoğu fasıklardır diyor.
Çoğu fasıklar, şimdi fasıklardan mesela Sırplara ele alalım. Neler yapmışlar?
Hı hı.
Sırplar Saraybosna'ya, şuraya buraya neler yapmışlar?
Evet. yüz on bire geçiyorum.
Hı?
İncitmekten başka size herhangi bir zarar veremezler. Sizinle savaşsalar bile geri dönüp kaçarlar.
Evet.
Sonra kendilerine yardım da edilmez.
Edilmez. Şimdi Sırplardan niye örnek verdim biliyor musunuz? Rum suresi de diyor ki Rumlar size saldırdı. Ama bir süre üç veya dokuz yıl boyunca Rum suresi anlattım. Size diyor e, sonra galip gelecekler diyor onlar. Bu rehavetten olsa gerek.
Evet.
İşte Rum dediği zaman ya Roma dediği zaman biliyorsunuz Doğu Roma, Batı Roma, yani Katolik ve Ortodokslardan bahsediyor. Rum dediği zaman Katolik ve Ortodokslar.
Hı hı.
Mesela Sırplar niye örnek verdim? Sırplar Ortodoks.
Evet.
Yine Doğu Romalı.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Ne oldular? Koskoca Tito'nun Dev Yugoslavya'sı kaça bölündü? Sırpların askeri güç bizdedir diye.
O evet.
Kaça bölündü? Sonunda Sırplar Sumedya denen minicik bir ülkede şimdi yaşıyorlar.
Evet.
En son, evet, en son Kara şey Karadağ, Çırnagora.
Hı hı, hı hı.
Çırnagora da ayrıldı oradan, Karadağ da ayrıldı oradan ve denizle ilgileri kalmadı.
Evet.
İşte ayet onu anlatıyor. Yani bir, bir tane örnek bunu verdim, Sırpları verdim.
Ufacık bir alana da kısıldılar.
Evet.
Evet, hemen ardından yüz beş. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın.
Hı hı.
İşte bunlar için büyük bir azap vardır. yüz altı. Nice yüzlerin ağardığı, nice yüzlerin de karardığı günü düşünün. Şimdi yüzleri kararanlara inanmanızdan sonra kafir mi oldunuz? Öyleyse inkar etmiş olmanız yüzünden tadın azabı denilir.
Denir. Bunlar anlattığım şeyler. Bir parça Allah fırsat veriyor, onlar kötülüğünü yapıyor. Şimdi mesela Srebrenica'da falan şeyler öldürüldü.
Srebrenica'da. Hı hı.
Evet. İnsanlar öldürüldü, canlarımız öldürüldü on binlerce. Onlar hepsi şehit. Onlar cennette açtı gözünü. O ayrı mevzu.
Evet.
Fakat burada fatura onlara çıktı.
Evet.
Sırplara çıktı. Her biri cehennem azabında ebedi kalacaklar. Yok öyle şey, silahımı alacağım, ben keskin nişancıyım, Sırp vuracağım, şey, Boşnak vuracağım, Müslüman vuracağım, yok öyle bir şey. Evet.